sizlerle Construction Simulator 14 oynuyoruz. Yeni bir bölümle karşılaştım. İnşaatlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmışız. şuradan. Şuraya doğru gelelim. Park edelim. Hops yanlışlıkla pardon. Şu yok gördüm. Biz bir bakalım. Ne yapıyormuşuz? Araçlardan hepsini aldık mı? Şşş, evet. Hepsini almışız. Şimdi biz ne yapıyormuşuz? Çok aile ev. Tamamdır. Görevi tamamlamışız. O zaman gel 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 Hop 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 gel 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 Hop Hop gel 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 Hop. Tamamdır, qardaş. Burası qapalı. Şimdi biz buradan gidelim. Hım. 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 Hı -hı. Evet gidelim. Hmm, bakalım. Hopa. Şuraya park edelim. Evet buradan gidiyoruz. Bir saniye arkadaşlar.

Evet arkadaşlar geri dönüyorum. İşte buradayım. Alalım oraya yerleşik daha sonra bölümü bitiririz. Şu şurada. bitelim Oh. Şu şöyle. Tamam. Şuradan bıraksam vallahi oldu galiba hazır mıyız? Hadi. Vallahi olmuş. Olur mu lan? Vallahi olmuş. Hadi bakalım. Oh. Zip. Zip. Oraya doğru gel. Evet yanlış yönden gidiyoruz. Şurada bir u dönüşü. çarptı ey bak yere say vay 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 usta kızacak usta ama biz aslında bir saniye Pardon <laughs> yine pardon yine pardon Telefon çaldı O yüzden oynayamadım. Neyse videoyu atarım ya. Şuraya çekelim. Bu kamyon eti. Bu kamyon eti. Gamyon eti. Hey, vay vay. Çok güzel sürüyoruz. Güzel kamyon sürülür. Neyse şurayı açalım. Şuraya açalım.

şöyle bırakalım. Çok güzel bıraktım. Aferin bana. Oh ah şuradan bir toplayarak. Şunu şöyle park ederiz. <laughs> Oraya... Tövbe Oraya koyduk. Şimdi oradan buraya taşıyoruz. Manyak mısınız? Deli misiniz? Nasıl sürük müsünüz? Nasılsınızdır ya? Yani? Bunu nasıl fark edelim? Bu nasıl bir yapıdır? Çek abi önüne çek çek. Otoparkın önünde direk var. Sonra Türkiye neden gelişmiyor? Sonra Türkiye neden geliş? Şöyle çekemiyorum. Bak bu yüzden giremiyorum. Bak. Şunu şöyle dur dur. Hup, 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 hup. Hup. Bas şöyle. Tamam. Neyse arkadaşlar başka videolarımızda görüşmek üzere abone olmayı unutmayın. おはようございま